Bırak beni. Beni bırak. Beni bırak oğlum. Beni bırak. Beni bırak. Beni, beni bırak.
It's all about humanity.
Aa, silahlara bak.
About humanity.
Arkadaşlar yeni bir Wild Rift videosu. Neco kanalı. Hoş yeni bir kanal dedim. Fıtı fıtı fıtı. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Eldivenlerimizi giydik. Çok sinirli bir şekilde mavi buff'ın yanına gidiyorum. Shyvana. Yine Zümrüt'teki dereceli kasmaya devam ediyoruz. Bu sefer farklı şeyler deneyeceğim yine Shyvana'da. Ee, evet kanka diyelim. Şöyle yapıyoruz. Bu sefer hiç yapmadığım bir şey yapıp maviden başlıyorum arkadaşlar. Malphite'ın pasifinden dolayı iki hit tanklıyor bizim için. Teşekkür ederiz ona. Taşacak geçmiyor değil mi demiş. Kanka kendini YouTube'da görünce herhalde ona bakarsın, şey yaparsın onu yani. Öyle şey mi olur ya? Bizde gerçek yani her şey.
Abi sen Joker'imsin öyle mi?
Ben mi? Joker'im, nereden bildin?
Ters taraftan başlıyoruz arkadaşlar ormana gördüğünüz gibi. Fakat bu oyunda ulti formundan tutun her şeyim full objektif odaklı olacak. Ve direkt mahvolmuş rushlayacağım ekstra olarak. Yine tekrardan söyleyeyim onu. Mahvolmuş rush üzerine baron şey baron değil de alamet ejder çıktığı gibi direkt ulti formuna gireceğim falan böyle. Tarayıcı alacağım. Yılandan yapmaya çalışacağım falan böyle hemen. O tarz böyle full objektif odaklı bir hayvan oynayacağım. Bir de blue tarafından başlayıp red'i alıp beş olup en azından red buff varken üzerimde ultimle gank atmaya çalışacağım. Bakalım başarılı olacak mıyız? Aa, Evelynn'i gördüm. Evelynn benim red'imi mi almış? Hmm. Direkt hayaller suya düştü şimdiden. Evelynn bizim red'i aldıysa ben de onun red'ine gidiyorum. Oradan çıktığına göre bizim red'i aldı. İlk yukarıya gideyim. Orada Yampiri yengeci keseyim. Kennen'in oyunu takip etmesi gerekiyor ama Kennen base atıyor. Ben karşı jungle'a girersem öleceğim büyük ihtimal. Hem smite'ım da yok. Şöyle bir çaktırmadan bakalım ya. Hmm. Ya da bu bizim red'i almadı mı ya? Aa, red'i bitmiş. Bizim red'i almamış oğlum bu. Bizim red'i alsa üzerinde red olurdu. Neyse dur bakalım. Garip şeyler yaptık yine. Ultimiz açıldı. Wukong biraz saçmaladı sanki. Yukarıya gitsek kesebilir miyiz diye düşünüyorum ama kule altı bekliyorlar. O yüzden boş durmak yok. Rakibin golemlerini alalım. Dive atmak istemiyorum ya. Emin miyiz?
Yaklaş ve canavarın karnındaki
İlginç bir dive. Evelynn de gelmiş. Bence zorlama kanka. Şunlardan aldım biraz. Hemen şurada jungle'ımı döneyim. Paramı bir iki altı yüz yapayım ki mahvolmuşum bitmiş. Bitsin. Umarım Evelynn bana gelmiyordur. Gel derken. Geldi.
Benim gibisiyle
Belliydi ya. Bir tık belliydi. Ejder ortaya çıktı. Şunları alıp dönmem gerekiyor. Mahvolmuş bitirip geleceğim. Ulti formum da olsun. Gidene kadar ulti formum dolar. Smite'ım gelir. Alev ejderi önemli. Tarayıcı almayı unuttum. Hemen onu alacağım. Birazcık garip şeyler deniyoruz. Heyecanlı. Büyük ihtimal red buff'ı sabahtan beri almadık bizim tarafta. Evet, şimdi bayağı fazla vurmaya başladık. Şöyle bir tarayalım burayı. Şimdi Evelynn orada bir şeyler yapıyor. Ben çok hızlıca eritmeye çalışacağım. Ward olmamasına rağmen haberini aldı. Çok ilginç bir arkadaş. Haberini almamış. Gitme fake'i vermiş. Ah! Güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzeliz, çok güzeliz. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şuradan üst jungle'ımızı temizliyoruz abi hızlı bir şekilde. Alamet çıkıyor, alamete gidiyoruz. Vadinin alameti ortaya çıktı. Hemen dönüyoruz. Ulti formumuzu da biraz doldurduk. İkinci item olarak dayanıklılık için bunu alıyorum. Bir de daha hızlı hareket etmek için botumu alıyorum. Bastık botumuzu, gidiyoruz. Üst jungle'dan hemen ejder formumu toplayacağım. Alt jungle pardon. Ultimizde iki seviye yaptık. Red buff hala duruyor. Neco gank atar mısın kanka geldi. Kanka birazcık oyun tarzıma uymuyor. Ben böyle kasarsam çok güçlü oluyorum çünkü late'de taşıyorum direkt. Çok güzelsiniz be. Güzel oyun takibi Kenan. Alameti yavaştan alıyorlarmış ha yılanlar. Gel kuleyi alalım. Ya da almayalım, dikkat et. Red'e bakacağız bir. Çok tryhard ha. Şöyle bakayım. Red'i var. Evelynn gelir birazdan. Smite'la hemen alacağım. Çok hızlı kesiyorum buff'ları. Aman aman aman. Aman aman aman. Çok hızlı hasar yedim be. Birden eridim. Ne olduğunu anlamadım.
Babamın kanı üstüne yemin ederim.
Ya yok artık daha neler ya. Yok artık daha neler. Bas ultini kanka. Bas ultini, ulti, ulti yokmuş. Lütfen kes onu. Kesemedi, bir de öldüm. Ay, bu Evelynn aslında bunu bir kere daha yapmıştı bana. Mantıklı olanı yapıyor görünmez olduğu için. Biz de mal gibi yiyoruz. Yani bunu baba samimi olacaksın ya. Bak şu an ben burada video çekiyorsam bile, YouTuber adı altında bu işi yapıyorsam bir yerde kötü oynadım mı kötü oynadım diyeceksin baba. Onu iyi lanse etmene gerek yok. Bu adam sana bir kere daha bunu yaptı. Sol tarafta şurada flash attım. Adamın oyun tarzı belli. Zümrüt Ligi'ne çıkmışsın Necati. Baba yapmayacaksın. on canım var orada, bir tane daha wolf keseceksin diye adama kill verdin. İyi bok yedin. Kötü oynadığını kabulleneceksin. Şimdi Ejder otuz saniyemiz var. Üst jungle temizledim. Kulemiz hasar yemesin. Buradaki farmlar boşa gitmesin. Hemen şunları alalım. Ejder çıkışına denk gelelim. Şuradan bir wave daha ittireyim. Evet, kaçırttım bir de. Son milyonu. Aha. Ya yok artık daha neler kanka. Ben öldüm ya.
Güzel. Takım gördü. Hemen şu canları alayım kanka. sekiz yüz kırk çarpımız zaten ev elimde yok. Çarpımızı attık. Aldık ejderi. Devam buraya bence. Golemi de çaldık. Şu red'i çalayım ben hemen. Seni keseceğim oğlum. Seni keseceğim. Seninle kan davam var. Seni keseceğim. Senin kaçarın yok. Evet, bunu da bitirdik. Şimdi G A alıyorum. Şu an Guardian Angel zamanı. Ondan sonra Gargoyle'i bitireceğiz. Ondan sonra Trinity alacağız. Ondan sonra da Ölümün Dansı alacağız. Ben bu build'e bir tık aşık oldum böyle. Yani hem ölmeden çok fazla hasar çıkartıyorsun. Garip bir build. Normalde zaten Shyvana çok vuran bir hero. Nerf'ü de etkilemedi ha bence. Bakma yani o kadar etkilemedi Nerf'ü. Ben ya da bana çok uyuyor şampiyon. İyi mi oynuyorum, hakim miyim onu bilmiyorum ama. Bilmiyorum, siz Shyvana ile bu kadar oynayıp kasıyor musunuz? Benim insta picklerimden biri yüksek elo'da. Şuradan hemen ultimizi hazırlayalım. Önemlidir. Önemli. Unutmayın arkadaşlar, kullandığınız char'ın ultisi yoksa bir hitsiniz. Takım takibi çok önemli ya bu oyunda. Wild Rift oyununda harita çok ufak olduğu için takım arkadaşını sürekli kollaman gerekiyor. Haritada sürekli mobil olman gerekiyor. Ufacık abi, iki adım atıyorsun zaten map bitiyor. Takibini de yapacaksın. Bu kadar basit bu oyun. Biraz korkutmuş olabiliriz verdiğimiz rahatsızlıktan ötürü. Kusura bakmayın arkadaşlar. Eyvah. Atamadım çarpı. Ejder çıkıyor. Gerek yok sanki o kadar zorlamaya. Siz orayı aldınız bu arada.
Rakip katledildi. İkide iki.
Ama Shyvana oynuyorum ya, bir tık ejder bağımlılığım var. Kusura bakmayın ya. Şu çünkü şeyi biliyorum. Orada en ufak troll bir harekette maç sarsıntıya giriyor. Ama ben bu ejderleri aldığım sürece insta win muhabbetine girmiş oluyorum yani. Hani biliyorum, eminim. Niye bitirmiyorsunuz oğlum? Ha, Zed'den dolayı mı bitiremezdiniz? Bence bitirdiniz ya. Bir gargoyle eksik. Oo, ona bin gold lazım. Bakma yine iyi kastık. Ben Shyvana'yla şunu istiyorum yani, takımın böyle bir tık dayansın. Bir de dakika ona kadar fark yemesin. Normal her şey tıkırında ilerlesin. Bak dakika on. Ondan sonrası okey ya benim için.
Benim gibisiyle karşılaşma.
Bırak beni. Beni bırak. Beni bırak oğlum. Beni bırak. Beni bırak beni. Beni bırak. Ölmüyor. Aa, canlara bak.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Beni bırak.
Üçte üç.
dörtte dört geldi arkadaşlar. Aman vermiyorum. Maçı da böyle kapatırım. Güzel bir quadra keyfisi. Baba Shyvana al, objektif kovala. Bak üç bin puan oluyoruz. Manyak bir çar. Beni bir anda bir zümrütten çıkartımı veriyorsun ya sen. Aşkım benim. Ulan ya şurayı göstermem gerekiyor. Şunlara ben hemen şöyle bir like'larımı vereyim. Ellerine sağlık takım arkadaşlarımın. Herkes çok normal. Ben on sekiz vurmuşum. Kenan on sekiz. Jinx biraz az vurmuş. Wukong on dokuz falan filan böyle. Herkes oynamış ya takımda. Şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Zümrüt dördün o son maçında gittim geldim gittim geldim ama düşmedim. Şurada bak bir win bir lose, bir win bir lose, bir win bir lose, iki win iki lose falan derken o arada gittim geldim düşmedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Likelayıp yorum atıp kanalıma abone olun. Sizden bildirim açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.